Evet arkadaşlar, yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün anomali oyunu olan whosatthedoor oyununu oynayacağız. Yani arkadaşlar, kapıda kim var oyunu. Oyuna geçmeden önce kanalıma abone olmayı, destek amaçlı da bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız hemen oyunumuza girip başlayalım. Evet arkadaşlar, 1990 yılındayız. Ben hastaymışım. Halüsinasyonlar görüyormuşum. Son zamanlarda halüsinasyonlar daha uzun sürüyormuş. İlaç almam gerekiyormuş. Acayip acayip şeyler yaşıyorum şu an. Her gün tuhaf yüzlere sahip insanları görüyormuşum. Ve bunlar bana ilaç getiriyormuş arkadaşlar. Umarım oyunda bunu yaşamam. Hemen oyunumuza geçelim. Aa, telefon çalıyor. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, belirtilerim yavaş yavaş düzeliyormuş. Sadece 8 gün daha tedavi görürsem hayata dönebilirmişim. Ancak evimde tuhaf şeyler görüyormuşum. O zaman kötüleşiyormuşum. Tamam, anladım. Ben de bu iş. Sigma Boy yapar bu işi. Evet. Arkadaşlar, garip şeyler gördüğümde ilaçlarımı içmem gerekiyormuş. O zaman biraz daha iyileşecekmişim. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Bakalım neler olacak. Şurada bir tane not var, okuyalım. Halüsinasyonlar kaybolduysa ya da normale döndüyse kapıyı açmak güvenli. Halüsinasyonlar geçmezse bunun yerine ilaç al. Tamam. Burada da bir şeyler yazıyor. Bıktım bu yazıları okumaktan. Direkt oyuna başlamak istiyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Gayet güzel bir ev. Şurada bebekler var. Aa, bebekler de çok şirinmiş bu arada. Hemen şu kapıyı örtelim. Şirin bebekleri görmeyelim. Evet, burada iki tane resim var. Bir tane ablamız burada ağlıyor. Rumeli fazla kaçmış. Burada bir tane sakallı abi var. Tamam, Kore oyunu mu lan bu? Tamam, sıkıntı yok. Gayet her şey normal. İki tane yastığım var. Deri koltuğum var. Mutluyum, mesutum, yaşıyorum. Oyun korkunç değilmiş ya. Ah, bir ara şu lambayı değiştireyim. Şurada banyo mu var? Ne var? Aa, tamam, banyo var. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Küvetim var, yeşil. Olur. Aynada kendimi göremiyorum. Olur, o da olur. Şuralara bir bakalım. Burada bir şey yok. Arkadaşlar, oyun anomali oyunu. Farklılıkları bulacağım. Ya da farklı bir şey olduğunda ilaç içmem gerekiyor. Hemen şöyle bir etrafa iyice bir bakalım. Her şeyi hafızamıza yazalım. Tamam. Şu mutfağa da bir girelim. Şöyle bir buzdolabını açalım. Abi ne kadar fakirmişim, hiçbir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Tamam. Kapı mı çalıyor, bana mı öyle geliyor, anlamadım ki. Kapı neredeydi ya? Aa, tamam, burada. Biri mi geldi? Ay, Allah belanı versin senin. Sen nesin lan böyle? Arkadaşlar, eltim gelmiş. Selamünaleyküm. Ay, gözlere bak. Abi yengeç gibi bakıyor bu kadın. Acaba kapıyı açsam mı yoksa ilaç mı içsem? Bence kapıyı bir açalım arkadaşlar. Sonuçta misafir misafirdir. Selamünaleyküm. <laughs> Tamam. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, ikinci güne geçtim. Yo, çok da korkunç değilmiş ya. Gayet güzel oyunmuş. Şurada kafası olmayan bir bebek var. Olsun. Öyle de oynarız biz. Tamam, burada bir spaca falan yazıyor. Tamam. Neden burada başlıyorum onu da bilmiyorum. Şöyle gidelim. Aa, televizyon açık kalmış ya. Dün akşam televizyon açık unutmuşum. Arkadaşlar. Bu kim lan? Kim lan bu? Allah, ilaç, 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 ilaç. Çocuk doğuruyorum şu an. Arkadaşlar gördünüz mü? Televizyon içinden çıktı. Ne yaşıyorum ben?
Evet arkadaşlar, ikinci güne geçtik. 3 mü 2 mi unuttum ya. Devam edelim. Dur lan. Garip garip sesler duydum ha. Son dakika. Bilmem ne eyaletinde dağlarda villada bilmem ne parçalanmış cesetler bulundu. Tamam. Abi ne yaşıyorum ben ya? Tamam çekik gözlü çabuk anlat. Aa, çok kötü şeyler olmuş. Umarım başıma gelmez. Bu olayla ilgili beni daha çok bilgilendirecekmiş. Tamam. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Arkadaşlar kurbanlar ağır şekilde parçalanmıştı. Bunu kim yapmış olabilir? Ve neden? Ne bileyim ben neden? En iyisi evden çıkmamak lazım. Umarım ben değilimdir. Ne oluyor lan? Ay, ay, bu ne? Abim gözlerini açmış. Arkadaşlar bakın. Kapıya biri vuruyor. Bence bu anomali. Evet bence anomali. Beni takip ediyor mu? Yok tamam. Bence ilaç içmem lazım arkadaşlar. Çünkü benim psikolojim bozuk. Bakıyor mu lan? Hala bakıyor. Bence ilaç içeceğim. Hiç açmıyorum bu kapıyı. Kusura bakma. Kusura bakma. Ben evde yokum. Oh. Evet arkadaşlar dördüncü güne geçtim. Tamam. Yani hiç korkmuyorum şu an. Çünkü ben Sigma boyum. Biliyorsunuz beni. Hemen şöyle kapıyı ört. Amcam gözlerini geri kapatmış arkadaşlar. Bu kadın da ağlamaktan rümeli akmış. Şöyle bir etrafa bakalım. Tamam değişik bir şey var. Aha telefon var lan orada. Hemen polisi arıyorum. Alo. Alo kapımda pörtlek gözlü bir şey var. Cevap verin. Hep mi? Arkadaşlar yine kapı çalıyor ama bu sefer etrafa bakacağım. Tamam. Elmalarım var. Şöyle dolaba bir bakalım. Dolapta bir şey yok. Abi ne kadar fakir bir insanmışım lan. Bir tane peynirim bile yok yemeğe. Ekmek yok. Ne yiyormuşum ben burada? Şöyle korka korka çıkıyorum ama siz bana bakmayın. Etrafa bakacağım. Tamam bence kapıyı açabiliriz. Anomali yok. Evet gayet düzgün her yer. Dur lan bu burada mıydı arkadaşlar? Oğlum burada başka bir şey vardı sanki. Yok ilaç içeceğim ben. Ben ilaç içeceğim. Umarım doğrudur. 5. güne geçerim inşallah. Evet arkadaşlar 5. güne geçtim. Oh be Allah'ım şükürler olsun. Hala aklım o televizyonda çıkan şeyde. Çok korktum ondan. Annem her zaman derdi ki sağ ayakla çıkarsan hiçbir şey olmaz derdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam artık hiçbir şey olmaz. Evet şöyle bakalım. Aa, resim ayakta mıydı düşmüş müydü? Vallahi hatırlamıyorum. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Bu resim ayakta mıydı? Ya yine mi kapı çalıyor? Ya şu bez hareket etmiş sanki. Evet bu bez hareket etmiş sanki. Telefon böyle miydi? Abi her şeyden şüphe eder oldum. Gölgem var mı? Gölgem de yok. Tamam. Kap çanak yerinde. Sodam hala orada. Tamam iki sodam da burada var. Bir dakika ne oluyor ya? Kim çalıyor bu kapıyı? Abi bir rahat bırakın ya. Ben hasta bir insanım. Şurada balıklarım var çok güzel. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah'ım. Hey, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar her tarafta göz çıktı. Her tarafta göz çıktı. Bakalım kaybolacak mı? Beni takip ediyor. İlaç içmem lazım. İlaç içmem lazım. Ay çok kötü çok kötü çok kötü. Göze bastım. Ay patladı. İç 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 iç. Evet. Hepsinden kurtulacağım şimdi. Oh. Evet arkadaşlar 6. güne geçtim. Çok güzel gidiyorum. İyileşiyorum yavaş yavaş. Devam edelim. Bu evden kaçış yok mu ya? Tamam. Hiçbir şey değişmemiş. Hala şu resimdeyim. Bu resim yerde miydi acaba ya? Ya da bu bez böyle miydi? Tamam şu bezi de bir ezberleyelim. Arkadaşlar mutfağa bakacağım. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Tamam. Gayet sakin. Tamam her şey yerli yerinde. Tamam. Şu stickers da burada. Evet şöyle gidelim. Kapat abi kapıyı. Yok ya oyun korkunç değilmiş. Korkunç sanıyordum ama değilmiş. Kim geldi bir bakacağım ya.
Ey, Allah belanı versin seni. Kızım ergenliğe mi girdin sen? Ne bu? Güneşte çok bekleme. Az yağlı ya, az ya az. Her tarafta sivilce çıkmış. Arkadaşlar değişik bir surat var kapının önünde. Açsam mı açmasam mı bilmiyorum. Tamam bak deminki bak doğruymuş ha. Burada başka bir şey vardı. Şu an anomali yok. Bence kapıyı açabiliriz diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Açalım mı kapıyı? Şöyle bir banyoya bakalım. Tamam banyoda da sıkıntı yok. Tamam bunlar burada. Gayet her şey düzgün diyecektim. Işık gitmiş. Kapat abi. Tamam kapıyı açabilirim bence. Şu an değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet kapıyı açıyorum. Eşiden küşten yallah diyorum. Buyurun hoş geldiniz diyecektim. Allah belanı vermesin, nasıl oldu? Nasıl oldu bu? Ya nasıl yakalandım? Abi ne değişik de evin içinde anlamadım ya. Hani hiçbir şey değişik değil. Allah Allah. Tamam kutu da burada. Arkadaşlar sizce neden böyle oldu? Neyi gözden kaçırdım, yorumlara yazmayı unutmayın. Abi tek tek baktım ama her şeyi ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Birinci günde kaldım. Birinci günden devam edeceğim arkadaşlar. Bu sefer her şeye bakacağım. Tamam lamba burada. Onlar orada tamam. Ayın biri. Tamam. Saat çalışıyor. Tamam. Banyoya bir bakalım. Aa kafa gelmiş buraya. Bebek kafası. Olsun ben o kafayla da oynarım. Arkadaşlar eğer bu kaybolmazsa ilaç içeceğim. Yapacak bir şey yok. Umarım doğru yapıyorumdur oyunu. Tamam. Hala kafa orada. Sıkıntı yok. Aç abi. Lan. Lan ananı. Ananı kapat kapat kapat. Allah'ım kapat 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 kapat. Kapat. Ben çıkmıyorum abi. Arkadaşlar gördünüz mü? Kapı açılmış ya. Ben çıkmam. Abi bu kafayla da burada kalmak hiç içime sinmiyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Vallahi dış kapı açık. Biri evime girmiş. Vallahi biri evime girmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ışık da yok. Dışarı mı çıkmam lazım? Dışarı mı çıksam? Arkadaşlar burada da bir şey var. Ay! Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yerde bir kafa var. Geri mi gitsem? Yere mi? Bu ne? Bu ne bu? Arkadaşlar hayatımda hiçbir oyundan bu kadar korkmamıştım. Yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu. Hatta diken diken olmakla kalmadı. Yere düştü. Ah bu nasıl bir oyun böyle ya? Vallahi terledim. Etrafa bakalım. Saksı yerinde. Telefon yerinde. Çiçek yerinde. Her şey yerinde. Tamam. Vazomuz yerinde. Abi demin kapağı çıktı ya. İnanamıyorum. Şöyle bir bakalım gelen giden var mı? <laughs> Tövbe estağfurullah. Adam kapıdan beni dikizliyor. Tamam burada değişen bir şey var mı? Artık sağa sola dönmeye korkuyorum yemin ediyorum ya. Şuraya sıçabilir miyim lütfen? Lütfen. Altıma işeyeceğim. Evet arkadaşlar bu sefer risk alıp kapıyı açıyorum. Aç abi kapıyı. Gidin lan. Ya birinci günden yine başladım ya. Ya arkadaşlar bir türlü geçemiyorum ya. Ne güzel 6. güne kadar gelmiştim. Bu sefer yavaş gideceğim arkadaşlar. Siz de etrafa iyice bakın. Şöyle bir göstereyim. Bir ayak sesi duyuyorum sanki. Şöyle yavaş yavaş göstereceğim. Neyi yanlış yapıyorum bana mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Oğlum bir şey geliyor lan, şu kapıyı ört. Bir ayak sesi duydum. Hala var.
Arkadaşlar ne değişik sizce? Vallahi anlamadım ya. Tamam. Şimdi ayak sesi var. Ben bu ilacı içmem mi lazım? Burada bir şey var mı? Yok. Hiçbir şey yok. Her şey yerli yerinde. Şimdi ilacı içsem ne olur? Merak ediyorum. Bu sefer de ilacı içeyim lan. Direkt içeceğim. Oh mis yarasın. Evet arkadaşlar ikinci güne geçtim. Hayret nasıl başardım ben de bilmiyorum. Hemen şöyle devam edelim. Dur bir dakika, ayak sesi duydum. Ensemde sanki. Ah tamam, bir şey yokmuş. Kapat abi. Arkadaşlar etrafta bir şey var mı farklı? 1990 yazıyor. Tamam, ablamız hala ağlıyor. Abimiz uyuyor. Şöyle bir gidelim. Tamam, farklı bir şey yok bence. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde. Şurayı açacağım. Burada değişik bir şey var mı? Yok, tamam, tuvalet kağıdı var. Abi bu ipin ne işi var burada? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ipin ne işi var burada? Tövbe estağfurullah. Kapının deliğinden bakacağım arkadaşlar. Kim geldi yine? Kız eltim sen mi geldin? Ne istiyorsun? Çay mı yapayım sana? Başka zaman gel. Bak şu an işim var. Vallahi bak çok yoğunum. Bulaşık yıkıyorum içeride. Gözlere bak Allah'ım yarabbim. Açasım da yok. Etrafta da bir şey yok sanki. Yok yok bir şey yok. Açıyorum. Ayakkabılar yerli yerinde mi? Ters değildir umarım. İnşallah bu sefer doğrudur diyecektim. Yine yanlış, yine yanlış. Ellere bak. Çok yoruldum. Tamam, ayak sesi var. Sıkıntı yok. Ne oluyor lan? Bir şey Ah tamam, ilaç içeceğim. İlaç içeceğim. Hiç kimse beni tutamaz. Hiç kimse beni tutamaz. İlaç içeceğim. Koş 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 koş. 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 Henüz alamazsın mı? Lan arkamdan geliyor ya. Oh hadi iç iç iç. Arkama bakmıyorum. Evet arkadaşlar ikinci güne geçtim. Ensemde hayalet vardı resmen. Tamam. Şu an bir sıkıntı yok. Kapat abi. Acaba burada değişiklikler oluyor mu arkadaşlar? Bakayım şöyle bir. Tamam, iki bebek aynı yerde. Burada ip var. Şurada kafa var. Abi nasıl bir depo burası? Kapat. Evet arkadaşlar kapıda biri var. Şöyle bir mutfağa bakacağım. Tamam, mutfakta sıkıntı yok. Gayet düzgün her şey. Evet, sodalarım hala orada. Bir tane de burada. Çöpte falan bir şey var mı ya? Çöp mü bu? Tamam, orada da bir şey yok. Hemen kapıyı kapatıyorum arkadaşlar. Tamam, anomali bulamadım. Direkt kapıyı açsam mı acaba? Evet, kapıyı açmıyorum çünkü ışık yanmıyor arkadaşlar. Direkt ilaç içeceğim. Evet, umarım doğrudur. Hadi hadi. Oh, üçüncü güne geçtim. Allah'ım şükürler olsun. Bakalım. Kapat abi. Bu ışık çalışıyor mu? Çok merak ettim. Aa, çalışıyor. Etrafta bir şey var mı? Tamam, balıklarım oynuyor orada. Şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Dur lan, bir şey gördüm sanki. Tamam, bir şey yok. Evet arkadaşlar kapıyı açacağım çünkü bir şey göremedim. Etrafta da bir şey yok gibi sanki. Hemen şöyle devam edelim. Işık yanıyor. Harika. Burada bir şey var mı? Tamam. Burada da bir şey yok. Demek ki kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Kapıdaki kim? Ya yine mi sen? Bak seni demin açtım. Tamam mı bak? 10 tane el götümü parmakladı. Bir daha ben bu kapıyı açmam. Açmam, bakma bana öyle. Arkadaşlar değişik bir şey yok sanki. Ne zaman değişik bir şey yok desem hep bir şey çıkıyor. Aa bir dakika. Bu sayılıyor mu acaba? İsim tanıdık geliyor. Tanıdığım biri olabilir mi? Yoksa sadece hayal gücünün ürünü mü? Vallahi ben de bilmiyorum. Her şey olabilir bu evde. Bu evde her şey olabilir. Şimdi ben bunu saysam mı acaba? Anomali sayılıyor mu arkadaşlar bu? İlaç mı içeyim? Patlama geldim.
Kim o? Merhaba, ben pörtlek gözlü. Kusura bakmayın, size alamayacağım eve. Çünkü neden? İlaç içeceğim. <laughs> İlaç içeceğim ben. Açmıyorum kapıyı falan. Hadi oğlum, inşallah doğrudur. Hadi. Lan nasıl yanlış? Nasıl yanlış arkadaşlar? Ya arkadaşlar nasıl oluyor bilmiyorum. Ama kart vardı orada. Anomaliydi o. Anlamadım gitti ya. Bu ne biçim oyun? Oyun psikolojimi bozdu. Sağlam psikolojimi. Tamam. Bu sefer direkt gidiyorum. Bak. Bir dakika. Eğer banyoda çamaşır makinesi çalışmıyorsa Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadar. Gerçekten çok değişik bir oyundu. İkincisi gelsin diyenler yorumlara devam yazmayı unutmasın. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki oyun videosunda görüşürüz. Bay bay.